Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum ama bugüne nasipmiş. Videomuzun konusu bu zamanda üniversite okumak mantıklı mı? Özellikle üniversiteden yeni mezun bir kişi olarak sizlere kendi tecrübelerimle bir şeyler aktarmak istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim, benim üniversite dönemim gerçekten diğer insanlarınkine nazaran farklıydı. Çünkü 100 yılda bir olan bir kaos ortamı oldu bende de. Yaklaşık 1,5 sene korona yüzünden uzaktan eğitim gördük. Birinci sınıfı ve ikinci sınıfın ilk dönemi okulda, ikinci sınıfın ikinci dönemi ve üçüncü sınıfın tamamını uzaktan eğitim alarak geçirdim ve dördüncü sınıfı da okulda geçirdim. Ki benim için şöyle bir durum da vardı. İlk sene okula gitmiştim. Zaten kafam hep karışıktı. Tam adapte olamıyordum okuduğum bölüme. Bu arada ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Antrenörlük bölümü mezunuyum. İkinci sınıfın başında hatta ben okulu bırakmıştım arkadaşlar. Yani bırakma kararı almıştım. Ama korona oldu. Şans eseri uzaktan devam etme şansını bulduk. O şekilde devam ettik. Yani korona olayı olmasa ben yüksek ihtimalle okulu bırakacaktım. Allah'ın işi mi diyelim artık, <laughs> bir şekilde devam ettik. Mezun olduk bir şekilde. Şimdi önemli olan kısım şu. Şimdiki genç arkadaşlar üniversite okumalı mı okumamalı mı? Arkadaşlar bence birçok arkadaş üniversite okumamalı. Buna aslında ben de dahilim. Çünkü ben öğrenciyken de hep ortalama bir öğrenciydim. Çok çalışkan değildim. Derslere çok asılmazdım. Bazı dersleri iyi anlardım, bazılarını çok anlayamazdım. Ama hep ortalama düzeyde bir öğrenciydim ve belli şeylere yatkınlığım vardı. Gerçekten meraklı bir insanım. Bir şeyleri araştırmayı, öğrenmeyi severim ama hiçbir zaman böyle inanılmaz çalışkan veyahut işte ders odaklı bir insan olmadığım için benim okumam aslında mantıklı değildi. Üniversite okumam. Üniversite okumak yerine işte spor alanında veya müzik alanında direkt sektöre atılım yapsaydım daha mantıklı olabilirdi. Şu anda da yapmaya çalıştığım şey bu ama birazcık yaşım geçmiş oldu. Ama şöyle bir durum var ki gerçekten çalışan, eğitimci olmak isteyen veyahut profesör olmak isteyen, araştırma görevlisi olmak isteyen insanlar veyahut gerçekten okumadan yapılamayacak meslekler, işte ne bileyim doktorluk olsun, hukuk olsun, ya birçok meslek çeşidi var. Yani kısaca size söylemek istediğim şey, herkesin aslında ben okumalıyım mantığına girmemesi gerekiyor. Ki zaten şu an her yerde üniversite olduğu için bunun bir mantığı kalmadı. Çünkü üniversite ne kadar az olursa, yani çok az olsun demiyorum ama bu kadar fazla üniversite olursa öğrenci kalitesi de, eğitimci kalitesi de düşecek. Haliyle mezun olan insanlar mezun olduktan sonra zor durumda kalacak. Ki şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bu. Çok fazla mezun var. İnsanlar işsiz, ne yapacaklarını bilmiyor. Üstelik iyi bir eğitim almadığı için okuldan mezun olduktan sonra bir şey de yapamıyor açıkçası.
Ben de aynı şeyi yaşamış bir insanım. Şahsen kendi bölümüm adına bence bazı üniversiteleri tercih edebilirsiniz. Tabii duyduğum şeyleri söylüyorum. Ben gidip tecrübe etmedim. Ben çünkü Maraş'ta okudum arkadaşlar. Ama BESYO okuyacak arkadaşlar için kendileri iyice araştırsınlar. Gerçekten eğitimi ve öğretim üyeleri ve köklü bir okul olursa kendileri için büyük bir avantaj sağlayabilir üniversite. Ben üniversitenin en büyük avantajını insanlarla aranızda kurduğunuz iletişim ve sosyal ağ olarak tanımlayabilirim. Çünkü üniversitede ister istemez, ya ben çok fazla insanla tanışmadım ama yine de tanıştığım insanlar oldu. Aktif olursanız eğer, aktif bir üniversitedeyseniz gerçekten çevreniz oluşabilir ve üniversite hayatınızdan sonra bir şeyler yapma konusunda biraz daha rahat olabilirsiniz. Üniversitenin en büyük avantajlarından gerçekten birisi bu. İkincisi de hala öğrencim kafasında olduğunuz için biraz daha rahat olmanız. <laughs> Bu bir avantaj olarak sayılabilir mi? Ona bir şey diyemem ama yani üniversite öğrencisiyken gene de birazcık rahat oluyorsunuz. Yani artık hayatı yaşayayım, biraz da ben yaşayayım kafasına giriyor insan ister istemez. Ama söylemek istediğim şu: ortaokuldayken liseyi yön gösterdiler. Lisedeyken üniversiteyi, üniversitedeyken yüksek lisansı veya memurluğu. Yani bu iş bitmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman ya ölene kadar insan rahat olmuyor. Özellikle anadan babadan kalan bir paranız, zengin değilseniz, yani bu konular için söylüyorum tabii, maddi konular için. Bizim gibi insanlar, orta seviyeli insanlar veya fakir insanlar çalışmak zorunda ve her zaman başınız ağrıyor arkadaşlar. Buna yapacak başka bir şey yok. <laughs> Bu hayatın kanunlarından biri. Bizim için önemli olan şey, şahsen benim için önemli olan şey, şu anda yapmak istediğim şey, sadece sevdiğim işin peşinden gitmek ve o işten ekmek kazanabilirsem ekmek kazanmak. Kazanamazsam hayat beni nereye iter? Onun hakkında hiçbir şey söyleyemem. Ama yapmak istediğim işi yapabilirsem bu beni gerçekten çok mutlu eder. Çünkü işiniz hayatınızın büyük bir kısmını, büyük bir zamanını alacak ve bu işi yaparken mutlu olmanız gerçekten önemli. Velhasıl kelam, herkes için üniversiteye gitmek mantıklı ya da mantıksız diyemem. Ama olumlu ve olumsuz yönleri var arkadaşlar. Bunları da kendi kafanızda tartarak oluşturabilirsiniz. Benim üniversite hakkındaki görüşlerim bu şekilde. Sınava girecek arkadaşlar veya tercih yapmış arkadaşlar olabilir. Belki onlara birazcık da olsa yön gösterme amaçlı bir şeyler söylemek istedim. Kendi düşündüğüm şeyleri aktarmak istedim sadece. Özellikle bir metin yazıp videoyu açmak istemedim. Birazcık aklıma geldikçe aksın gitsin istedim. Bu kadar akabildi şu anda. <laughs> Aklıma da başka herhangi bir konu gelmiyor.
Üniversite hakkında. Umarım isteyenler istediği üniversiteyi kazanabilir. Farklı iş yapmak isteyenler de inşallah kendi yapmak istedikleri işte başarılı olurlar. Kendinize dikkat edin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.